Üç harfliler burada. Jöhler pöhler burada. Üç harfliler geldi. Etrafınız sarıldı. Beyaz bayrakla ana yola gelin. Teslim olun. Pöhlerin, jöhlerin şefkatli kollarına gelin. Teslim olun. Yolun sonuna geldiniz. Bütün arkadaşlarınız öldü. Bundan sonra kaçış yok. Üç harflilere teslim olun. Pöhlerin, jöhlerin şefkatli kollarına gelin. Üç harfliler yolda sizi bekliyor. Gelmeyecekseniz de kendinizi gösterin. Korkaklık yapmayın. Oynamayacaksanız gidelim. Gever düştü, sizden tık yok. Hani Şehit Agit ölümsüzdü. Şehit Agit'in amına koydular. Kemikleri sızlıyor. Neredesiniz? Önder, Apo'nun da anasını sikeyim, topunuzun da amına koyayım. Delikanlıysanız çıkın. Pöhler jöhler burada. Siz neredesiniz? Y P S, Y P G. Size sesleniyoruz. Biraz delikanlı olun. Tahrik ederim orospu çocuklarını, çıkar belki.
Ya ya komutanım. Evet.
Şehit Agit'in kemiğini sikeyim. Önder Apo'nun götünü sikeyim. Neredesiniz lan yavşaklar? Bu mu cesaretiniz? Gever düştü. Gever'in anası sikildi. Gever yanıyor. Neredesiniz?
Doğru söylüyorsun.
Belki çıkarlar.
Komutanım bunlar küfürden anlıyor komutanım. Küfürden başka bir şey anlamıyor bunlar. Bunlar en Var olmaz mı komutanım?
Mehter var mı? Vur gitsin amına koyayım.
Var komutanım.